Değerli dostlarım, Sayın Ahmet Tan'ın kendine has konuşma tarzı ile zikrettiği fikri cümle örneklerinden bir diğeri de şudur. Bu Allah değil, Rab diye bir yöneticidir. Evrim bu. Çünkü o tartışıyor. Adem'i tıyinden yarattı, yani topraktan yarattı. Değerli dostlarım, Sayın Ahmet Tan ve Sayın Hamza Yardımcıoğlu'nun teorilerine şahit etmeye çalıştıkları sözde Kur'an tefsirleri icraatlarına siz de şahit olduğunuz üzere saptırılmamış Kur'an-ı Kerim ayet mealleri bu iddiacılara atfen nasıl bir cevap vermiş olabilir? Şimdi hep beraber bu ibretlik cevapları okuyalım. Hakka Suresi 44 ve 45. Ayetlerin mealleri. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer Peygamber bize istinad ederek Kur'an'a bazı sözler uydurmuş olsaydı, yani Kur'an'a bazı sözleri eklemiş olsaydı, mutlaka onu kudretimizle yakardık. Sonra da onun şah damarını mutlaka keserdik. Sadakallahu aleyhi. Evet değerli dostlar, Kur'an'ın ayetlerini Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam dahi kendi amellerine göre ya da zannına göre değiştirse, onun şah damarını keserim diyen tek ve bir olan Yüce Allah'ın gazabı ile karşılaşacakken, kim bilir İslam ezoterizmi adı ile Siyonist tuzağı paganizm takiyesi ile süslenen palavralarla ve şirk üzerine ne varsa o çizgiden şaşmayan inançlara ek olarak cinlere tapma dini Hinduizm temellerine ait takiyyeler ile süslemiş ve birçok tanrı kastına ait inançlar misyonunu New Age akımı denilen şirk kapısı